Selamlıyorum. Ee, şunu ifade etmeliyim. E, tarihi, kültürel ve siyasi kimliği olan dünyada ender kentlerinden birisinde yaşıyoruz. O nedenle çok şanslı insanlarız gerçekten. E, Diyarbakırlı ve Ahmetli olarak. E, böyle bir kimlik üzerine, böyle bir tarih üzerine inşa edilmiş, arkasında bir sürü miras olan ve o mirasın taşıyıcıları olarak buradayız aynı zamanda. E, tam da bu dönemde bizlere düşen görev de e, bu kimlikleri daha ileriye taşımak, o tarihi misyonu yerine getirecek bir konumda olmak. E, bunun için buradayız. Bu kenti daha yaşanabilir hale getirmek, temel sorunlarımızı e, çözmek e, ve dayanışma içerisinde olmak, yani aidiyetlerimiz dışında bu kimlikle ortaklaşarak temel sorunlarımızı bu kenti kimliğiyle çözmek için buradayız. Ee, Diyarbakır'ın çok müthiş gerçekten de yani Türkiye'de olmayan bir sivil dayanışma ve mücadele ruhu var. Bulunduğum yerden bunu çok daha iyi görme fırsatına sahip oldum. Böyle bir e, mücadelenin, böyle bir kimliğin, böyle bir ortaklaşmanın da aynı zamanda e, sahipleriyiz hepimiz ve bu mirası da ileri taşımak durumundayız. Kent Konseyi tam da buna e, büyük bir zemin hazırlıyor, büyük bir platform aynı zamanda. E, her meslekten, e, her kurumdan, her inançtan, e, her siyasi kimlikten insanların e, buluşabileceği bir zemin. O nedenle bunu çok daha etkin, çok daha iyi kullanmak durumundayız. Maalesef sekiz yıl e, kayyum yönetimiyle e, bu platformu kullanamadık. Şimdi işte sekiz aydır, bir yıla yakın bir zamandır kullanma imkanlarına sahibiz. Önümüzde barışla birlikte, bu süreçle birlikte önemli fırsatlar da var. O fırsatları birlikte değerlendirmek, kaybettiklerimizi yeniden inşa etmek, daha doğru inşa etmek durumundayız. Ben yani bir Diyarbakırlı olarak, bu kentli olarak, bu kentte yaşayan ve bu kentte yaşamaya kararlı olan bir, bir hemşeriniz olarak, bir dostunuz olarak bulunduğum konumda bu dayanışma ortamı içerisinde üzerime ne düşerse yapmaya hazır olduğumu, her konuda hazır olduğumu ifade etmek durumundayım. Ben niye rica ettim arkadaşlardan, ilk sözü aldım. Olağanüstü bir dönemden geçiyoruz. Yani içinde bulunduğum ortam ve siyasi parti olarak, C H P olarak saat on altıda parti meclis toplantısı Ankara'da kondu. Uçak saat on dörtteydi. Bir saat gecikme varmış saat on beşe. O nedenle arkadaşlardan rica ettim ve Sayın Başkanımızdan önce söz aldım. Birazdan Ankara'ya gideceğim ama daha sonra bu kayıtları tekrar izleyeceğim mutlaka. Şunu ifade etmeliyim, yani belki Eylül ayına kadar bir daha bu platform toplanmaz. Ancak meclisteki tecrübemden biliyorum ki Şeyden, yerelden e, şeye giden öneriler çok önemlidir. Parlamentoya, merkezi idareye giden e, öneriler çok önemlidir. E, Her iki başkanımız, diğer başkanlarımız da burada. Bütçe meselesi sadece parlamentoda işte Kasım'da başlayan Aralık'ın on beş yirmisinde biten süreçle ilgili değil. Oraya geldiği zaman genellikle o bütçenin bütün kalemleri bağlanmış oluyor parlamentoya geldiği zaman. Asıl bütçe çalışmaları hani yerelle de ilgili olarak Eylül ayından itibaren bakanlıkların bütçe daire başkanlıklarında görülmeye başlanıyor. Dolayısıyla yani Diyarbakır'da e, yerel yönetimin, Büyükşehir Belediyesi ve yerel yönetimlerin bütçesini aşan, merkezden planlanması gereken ve merkezden bütçe aktarımı gereken önemli işler var. İşte sağlık alanında, ulaştırma alanında, kültür ve turizm alanında ve daha birçok alanda işler var. Olması gereken, planlanması gereken, bütçe aktarılması gereken. Bu önümüzdeki süreçte Temmuz-Ağustos aylarında hem burada bulunan sivil toplum kuruluşlarından arkadaşlarımız, meslek örgütlerinden arkadaşlarımız hem de tabii ki e, Büyükşehir Belediyemiz ve diğer belediye başkanlıklarımız eğer yani yarım kalmış, bütçe aktarılmayan, yani bütçesi yarım kalmış, aktarılmayan işler varsa merkezi planda, merkezden planlanması gereken o konularda da bir çalışma yapılırsa biz Eylül ayından itibaren o bakanlıklar nezdinde en azından planlanırken e, merkezi bütçeden Diyarbakır'daki yatırımlara, e, sağlık, eğitim, ulaştırma, kültür, turizm, işte aklımıza ne geliyorsa merkezi bütçe bakımından spor, e, onların aktarılması bakımından da daha baskıcı, daha lobici bir çalışma içerisinde oluruz. E, milletvekili arkadaşlarımızla birlikte çalışarak tabii ki diğer siyasi partilerden. Bunları yaparız. E, biraz önce de ifade ettim. E, yani üzerimize düşen ne varsa hem geçmişten gelen birikimimizle hem de bu kentli olarak yapmaya hazır olduğumu bir kez daha buradan ifade ediyorum. Mesele burada gerçekten Diyarbakır'ın sorunlarına yapıcı katkı sunmak ve yapıcı eleştirilerde bulunmak ve gördüklerimizi yine yapıcı bir biçimde ifade etmek aynı zamanda. Eğer bunu birlikte başarabilirsek Diyarbakır açısından da çok yol almış oluruz. Ben tekrar hepinizi saygıyla selamlıyorum ve özür diliyorum. Birazdan ayrılmak zorundayım. Başarılar diliyorum. Çok sağ olun.